Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Garten of Banban Chapter biri mobilden oynuyoruz. Diğer mob diğer bölümleri de mobilden oynayacağız. Şimdi hemen geçelim. Bu arada ekran çok kayık lan. E, çok yamuk ekran. Ee, High'da bakın. Best yapalım. Play diyelim. Bu Apple'a özgü bir şey mi acaba yoksa an ya Android'de daha mı? Bakın yine kayık. Lütfen bu hatayı düzeltin. Benim tabletimle mi alakalı acaba? Skip diyelim. Basamıyorum çünkü o Jumbo Josh butonuna. Arkadaşlar ekran dönmüyor güzel. O kadar kötü dönüyor ki. Basılı tutarak dön, öyle döndürüyor zaten de. Boş verin, anlatamam size. Zıplama butonu çalışmıyor. Çok ha tamam. Takılıyor arada. Gel. Evet, kumandayı alınca piller nasıl oluyorsa bir anda oraya spamlanıyor. Acaba Chapter beşteki yaratık mı pilleri buraya koyuyor? Yok canım, nasıl koyacak ki zaten. Oyun işte. Ya yeni bölümler çıktıkça eski bölümler unutuluyor, farkında mısınız? Çok önemli bir olay yaşanmışsa bile unutuluyor. Ya ilk önceki bölüm hatırlanıyor, o kadar yani. Bir önceki yani. Git bakalım. O o kadar yamuk ki. Gel buraya da bas gel. Heh. Opila Bird yerini geçebilecek miyiz acaba? Top havuzundan geçebilecek miyiz? Sesi açalım. E hadi bassana. Niye basmıyor? Ah. Chapter altı Apple'a çıktı bu arada. Yine e, Chapter dört fiyatında yüz elli lira. Değer mi bilmiyorum. Oğlum biz bu bölümleri mobilden oynayamayız ki. Sırf içerik olsun diye çekiyorum. Bir dakika. O Oğlum mobilde bunları tekmelemek o daha çok güvenli değil gibi hissettiriyor. Kıracağım. Şimdiden kıralım. Oho. Yapamayız biz bunu. Chapter biri zor bitiririz daha.
Alalım. Chapter ikide bir türlü Roblox'a çıkmadı ha. Of, o oynanmıyor mobilden. Roblox'tan bile daha güzel oynanır bu arada. Roblox'un ayarları daha güzel çünkü ondan. üç tane bulduk. Tam yerlerini hatırlıyoruz zaten. Bas, bas, üf. Tabletten oynuyorum yani. En azından telefondan değil. Düşünsenize ekran küçücük ve yamuk. E, belki benimle alakalıdır. Bunun için tamamen suçlamayacağım. Ama size tavsiyem, e, video içeriği aramadığınız sürece mobilden oynamayın arkadaşlar. Ama e, şöyle de var. Biliyorsunuz e, T L Steam'den kalktı. Artık o, çok oynamak isteyenler olursa ve dolarla ödeme yapamıyorlarsa, yapamıyorsanız mobili bekleyeceksiniz. Yapacak bir şey yok çünkü. Sonradan zaten başka platformlarda ücretsiz olarak çıkıyor diye de biliyorum. Hem de Euphoric Brothers tarafından. Onları da bulamazsanız sağlık olsun. Korsan indirirsiniz para vermek istemiyorsanız. Da buna tıklanmıyor. Tıklayamıyorum. He, Allah'ım. Drone butonuna basmıyormuşum ki. Ha, şuradan gelecek. Parlaklık çok mu fazla? Amanın. Amanın parlaklık çok fazla. Ah! Al şunu al. Ah. Of. Bu arada Chapter altının mobili ne kadar çabuk geldi fark ettiniz mi? Bir ay bile geçmedi yani. Bir hafta falan geçti. O kadar. O bile geçti sayılmaz yani. Ver. Ve bu sefer trailer falan yoktu. Ya direkt out now diye çıktı. Önce Android çıktı, sonra Apple. Hmm, gidelim. Gel bakalım. Bas. Dolabın yanına gidelim. Hayır. Çekilin, hayır. <laughs> Hayır, çekici almak istiyorum. Aldım.
Ah. Yakında tanıdığım birinin tasarladığı bir oyunu oynamayı düşünüyorum. O oyunu da artık çektiğim videoda görürsünüz. O videoda söylerim. Gel bakalım. Tam tanıdığım birinin diyemeyeceğim. Ama arada sohbet ettiğim birinin. Çok bir sohbetimiz yok. Bir ilişki yok çok. <laughs> Hayır, sakın yanlış anlamayın. O ilişki değil. İlişki sadece aşktan ibaret değildir. Öylesine konuştuğum Discord'dan ya biri diyelim. Doğru yapıyoruz lan, değil mi? Tıkla şuna. Tıkla. Bak mobilde bu bug yok. Hadi bismillah. Şurada hala o yumurta var mı? Ee, te- riske girmeyeceğim. Drone'u çağırmayı unutmuşum. Bak map biraz daha farklı mobilde. Koşma tuşu yok. Şu an bir, bu bizim koşuyor halimiz mi? Oo, basabilmişim zamanında. Bak mobilde çok bazı şeyler farklı. Map'in şeyi mesela şu tavana bakınca anladım. Anlayan anlamıştır. Ay, yanlışlıkla ayarlara bastım. Hadi gidelim ya. Şu mor kapıyı açmanın yolunu da buldum yani. Ben yanlış anlamışım. Öyle kaldırmamışlar bir şey. Başka bir videoda göstereceğim. Ama bunu mobildeyken yapmak istemiyorum. Ee, bu tarz oyunlar mobillere göre değil. Mobil oyunlar çok kötü demiyorum. Ama çok iyi iş çıkaramıyorlar bu son zamanlarda. Bir dakika, düğmeye basacağım lan. Ah, bas.
Hoppa. Gali muhtemelen galiba demeyeceğim. Muhtemelen o yumurtayı o yumurtan o yumurtayı bu haritada alamıyoruz. Yani mobil haritasında. Çok azıcık değiştirmişler bazı şeyleri. Hadi bismillah. Gidemiyorum. Gidemiyorum. Heh. Şş, zıplayabileceğim mi bakalım. Bak mobilde de zıplanmıyor. Neden zıplayamıyoruz ki? Yine aynı ses. Ya daha chapter birde zorlandık. Diğer chapter'ları bir düşün. Abi. Ben chapter ikide Nabdab'ı asla geçemem bu vaziyette. Evet, Jumbo Josh geliyor. Oba. Gitmesene lan. Jumbo dayı. Beni de götür. Kendim inebilirdim aşağı yani niye böyle bir hamle yaptın? Şimdi aklıma geldi. Bu soru. Neden böyle bir hamle yapıyor? Kendi zarar görüyor. Biz zarar görmüyoruz. Yani bir de kumanda görüyor. Toparlamıyoruz. Bir şey yapmıyoruz. Evet. Chapter iki de burada. Yakın zamanda da oynayacağız. Ama kolay olacak mı? Pek sanmıyorum. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.